Kanalımdan, videomdan herkese merhabalar. Bugünkü tarifimiz yalancı profiterol. Tam kıvamında muhallebisiyle, bol sütlü ve bol çikolata sosuyla nefis bir sütlü tatlıdır. Tatlımızı çok kolay ve pratik bir şekilde hazırlayalım. Video izlerken abone olmayı, beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayalım. Hadi o zaman buyurun tatlımızı hazırlamaya başlayalım. Önce muhallebimizi hazırlamakla başlayalım. bir buçuk su bardağı toz şekeri tenceremize koyuyoruz. Üzerine bir çay bardağı mısır nişastası ekliyorum. bir çay bardağı un ekleyelim. Ve bir litre sütü üzerine boşaltıyoruz. İçerisinde topaklanma olmaması için önce biraz çırpıyoruz. Bir paket vanilyayı da daha sonra ekleyeceğim kaynadıktan sonra. Şimdi eklersem acı bir tat verir. Ee, en güzeli kaynadıktan sonra eklemektir. Ocağın üzerine alıyorum ve sürekli karıştırarak muhallebimizi pişiriyoruz. Muhallebimiz kıvamını almaya başladı. Kaynadıktan sonra, göz göz olduktan sonra üzerine bir tatlı kaşığı tereyağını ekliyorum ve bir pakette şekerli vanilya ekliyorum. Tereyağımız eridikten sonra ocağın altını kapatıyoruz ve artık muhallebimiz hazırdır. Hemen üzerine bir poşet kapatıyorum bu şekilde. Üzeri kabuk tutmaması için bir kenara alıyorum. Tatlımızın tabanı için bir paket kedi dili bisküvisi kullanıyoruz. Bir paketin içinde bu şekilde ikişerli paketler olarak satılıyor. Hemen poşetinden çıkartıyorum ve borcamın içerisine koyuyorum. Önce ikiye bölerek bir su bardağı sütün içerisine batırıp çıkartıyorum. Sütün içerisinde hızlı bir şekilde batırıp çıkaralım. Aksi halde çok yumuşar. İkiye bölerek sütün içerisine batırıp hemen anında çıkartıyorum. Borcamın içerisine gelişigüzel bırakıyoruz. Bunun içinde bir su bardağı süt kullandım. Bir su bardağı süt tam geldi. Bisküvileri bir kenara alıyorum.
Ve muhallebimizin üzerine de poşet kapatmıştık kabuk tutmaması için. Muhallebimiz biraz ilk sıcaklığı çıkmış durumda ama hala sıcak. Üzerine bir poşet krem şanti ekliyorum. Yani yetmiş beş gramlıktır. Bir poşetin içinde iki tane oluyor. Ben bir tanesini kullanıyorum tatlımızda. Hemen çırpıcı ile çırpıyoruz. Krem şanti kullandığınız zaman kaymak tadında çok güzel bir e, muhallebi oluyor gerçekten. Siz de bu şekilde muhallebilerinizi hazırlarsanız daha lezzetli oluyor. Çırptığımız muhallebiyi bisküvilerin üzerine boşaltıyoruz. Kıvamı size katı gibi gelebilir ama katı değil. Gerçekten çok tam kıvamında çok güzel bir e, muhallebi oluyor. Bir spatula ile üzerine düzeltiyorum. Benim kullandığım borcam da büyük boy bir borcamdır. Bu ölçüler bu borcam için tam ölçüdür arkadaşlar. Tam ideal geldi. Birebir ve tamdır. Tam bir borcam dolusu e, sütlü tatlı hazırladık bu şekilde. Tatlımız soğuya dursun, biz de çikolata sosumuzu hazırlamaya başlayalım. Sütümüzü hemen tencereye boşaltıyorum. Bir pakette çikolata sosunu boşaltıyoruz. Ben e, çikolata sosunu paketin üzerinde yazan ölçüye göre hazırladım. Çırptıktan sonra ocağın üzerine alıyorum ve çırpmayı hiç bırakmadan pişiriyoruz. Çikolata sosumun daha parlak olması için içerisine de bir çay kaşığı tereyağı ekledim. Ve bu şekilde sürekli karıştırarak pişirmeye devam ediyorum. Kaynadıktan sonra bir iki dakika daha pişiriyorum ve ocağın altını kapatıyorum. Artık çikolata sosumuz hazırdır. Hemen ocağın altını kapatıyoruz. Ara ara çikolata sosumuzu karıştıralım ki kabuk tutmasın. Ilıyana kadar bu şekilde devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi ılıdıktan sonra kıvamı daha da çok arttı. Hemen tatlımızın üzerine döküyorum. Borcamı da şöyle ileri geri doğru sallıyorum ki çikolata sosu her tarafına yayılsın.
Evet, yalancı profiterol tatlımız hazırdır. Nefis bir sütlü tatlı oldu. Bu ölçülerden kocaman bir borcam dolusu tatlı hazırladık. Eğer sütlü tatlı seviyorsanız bu tarifi kaçırmayın derim. Eğer kanalımı buraya kadar izlediyseniz ücretsiz olarak abone olmayı, yorum ve beğeni yapmayı unutmayalım arkadaşlar. Abone olmak tamamen ücretsizdir. Videomu da sosyal medya hesaplarınızdan görmesini istediğiniz kişilere paylaşabilirsiniz. Deneyecek olanlara şimdiden kolay gelsin.